Yağmurlu ve nispeten serin bir on bir Haziran'dan Çanakkale'den bütün dünyaya selamlar. Ee, Gaye Su Akyol'un alışveriş sitesi olan kuzeni Gaye Su Trendyol. <laughs> Gaye Su Akyol'un deniz işletmecisi olan, böyle özellikle Kadıköy, Eminönü, Karaköy arasında git gel yapmayı seven kuzeni Gaye Su Turyol. <laughs> Peki Gaye Su Akyol'un kimya dersini, özellikle de periyodikcetveli çok seven kuzeni Gaye H iki O, soyadını unuttum, Akyol. <laughs> Ve en son Gaye Su Akyol'un yağmurdan sırılsıklam olmuş kuzeni, yani ben, gayet su olmuş.